Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir BANDIRMA MİSAKÇA köyündeyiz. Misakça köyünde arkamda görmüş olduğunuz 1013 metrekare arsa vasfındaki arsamız satılık. İçerisinde zaten bir kulübe mevcut. İsterseniz kulübeyi devam ettirebilirsiniz. Ama halihazırda %42 kat imarınız da mevcut. Yani tabii içinde şu an zeytin ekili ama siz nasıl dilerseniz o şekilde yönlendirebilirsiniz arsanın içerisine. Zemin olarak dümdüz bir yapıda zaten. Bağlı bulunduğu köyde restoran, market, kahve hepsi mevcut. BANDIRMA ilçe merkezine 25 kilometre mesafede, Gönen ilçe merkezine de 25 kilometre mesafede. Ben şöyle kamerayı da alayım, daha detaylı anlatayım. Evet, şimdi buradan böyle arsamıza giriyoruz. Arsamızın içerisinde zaten 16-17 tane zeytin ağacı mevcut. Böyle zemin olarak dümdüz bir yapıda görüyorsunuz. Drone çekimden tam sınırlarını göreceksiniz zaten. Bu sıradaki zeytinler yok. Yani şu benim yürüdüğüm yolum buradan şu sera demirlerinin olduğu yere kadar. Sera demirleri de içerisinde arsamızın. Hepsi arsamızın tapulu alanında kalıyor. Arkaya böyle küçük bir kulübe gibi bir şey yapmışlar. Yani tuğladan örmüşler etrafını ama daha içine herhangi bir şey yapılmamış.
Böyle bu şekilde. Şu arkasında zaten dönüyor. Yani siz burasının etrafını çevirebilirsiniz tabii ki. O size kalmış bir şey. İçerisi de bölünmemiş. Böyle hemen önümüz deniz zaten. Drone çekiminden göreceksiniz. Denize yaklaşık 180-200 metre mesafedeyiz. Yani siz buraya alıp burası şu an %42 kat imarlı bir arsa. Zeytinin içerisinde zeytin ekili olduğuna bakmayın. Siz buraya alıp çok güzel bir ev yapabilirsiniz. Ruhsatlı, betonarme evinizi rahat rahat yapabilirsiniz. İzinleriyle birlikte hiçbir problem yok. Zaten zemin olarak düz. Sera demiri içerisinde hazır. Onu da direkt alıp kullanabilirsiniz. Ya da hani burayı yine zeytinlik olarak kullanmak isterseniz o şekilde de devam ettirebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum yani. Zaten herhangi bir su sorunu yok bölgede. Gayet sulak bir bölge. Bandırma Misakça köyündeyiz zaten şu an. Bağlı bulunduğu Misakça köyünde işte restoran, kahve, market hepsi mevcut. Bu köyde denize girilebiliyor bu arada. Böyle devam ediyorum videoda. Görüyorsunuz zaten önünde resmi yolu var. Aracımızla dibine kadar gelebiliyoruz her şekilde. Yaz kış ulaşım sıkıntısı yok. Dediğim gibi ilerideki serada, yani hemen önümüzdeki serada arazimizin içerisinde yer alıyor zaten. Onlar da seranın içerisinde kullanmak için sürmüşler. Böyle bu şekilde. Yani burası yatırım olarak şu değerlendirebileceğiniz bir yer. Çünkü burada çok yazlıkçı var. Çok yazlık ev var. Denize girebilme konusu ayrı. Aynı zamanda insanlar burayı kafa dinlemek için de çok tercih ediyorlar. Çünkü daha sessiz, sakin bir yer. Çanakkale asfaltından ayrılarak geliyorsunuz buraya direkt. Çanakkale Biga asfaltından dönüyorsunuz Misakça köyüne. Böyle bu şekilde. Çok da güzel bir köy. Bu şekilde. Yani isterseniz hani o yapıyı devam ettirebilir, içerisi zeytinlik olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz de buraya çok güzel bir villa yapıp, yani iki katlı bir ev yapıp, betonarme bir ev yapıp rahat rahat kullanabilirsiniz. O tamamen sizin isteğinize kalmış bir şey. Balıkesir Bandırma'ya bağlı zaten Misakça köyü. Bandırma ilçe merkezine yaklaşık 25 kilometre mesafede. Gönen ilçe merkezine de yaklaşık 25 kilometre mesafede. Zaten denize 180 metre mesafedeyiz. Köyü de hemen şöyle yakınlaştırınca görüyorsunuz. Zaten köyün içerisindeyiz biz de, arsadayız çünkü. Dediğim gibi arsamız bu şekilde. Yine detaylı bilgi için numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.